Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni savaşlarımıza kaldığımız yerden dörtlü modla devam ediyoruz ve I am defending diyen bir adam var abi. Bu çok güzel bir durum. Hemen hiç malzeme harcamama gerek kalmayacak. Şöyle yapacağım. Bütün malzemelerim, bloklarımı alacağım arkadaşlar. Let's go yapacağım. Bu arada dörtlü Bed Wars'ların devamı için videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Oy kardeşim, adamın dibisin. Bizimki de ortaya yol yapıyor. Oğlum takımım çok güzel gibi. Hadi inşallah. Hadi inşallah, yardır yardır yardır. Şöyle bir. Lan ben mi düşürdüm acaba lan? Ee, blok arasına girdim de herifi düşürdüm mü acaba? Üzülürüm bak. Şimdi ortaya geldik. Yeşil de ortaya gelmiş. Yeşil kardeş yedirmezler yalnız.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Yedirebilirler. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Oo, aramızdaki fark açıldı zannediyorum. Sürekli vurabiliyor herif. Sanki speed içmiş gibi. Vuruyor bir daha vurabiliyor. Vuruyor bir daha vurabiliyor. Şimdi yeşili bitireceğim abi. Kafaya koydum. Şu, şu. Hadi be. Neyse. Dur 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 dur. Acayip sinir oldum. Acayip sinir oldum. Çok müşkül durumda yakaladı. Çünkü high ground onun elindeyken kapışmaya başladık. Ee, bir dahakine öyle olmayacak kardeşim. Üzgünüm. Direkt, direkt hedefim yeşil. Direkt hedefim yeşil. Onu beter edeceğim. Pişman edeceğim. La gel la. Gelin lan. Alayınız gelin lan. Topunuz gelin oğlum. Sen bir git. Yeşile gidiyorum şimdi. Ortayı topladı yeşil çünkü. Hem de fena ayar oldum. Hadi bakalım bebeğim, görüşürüz. Aradaki şey açılmasın. Keserim. Canım bitti ama gerçi. Ee, abi makas alsam kırardım. Makas alsam kırardım. Ee, evet, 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 evet. Base'de A F K'mız var. Çok güzel. Şimdi şunları al. Çok güzel bir A F K'mız var kardeşim. Mükemmel A F K kalıyorsun. Eyvallah. Tam ihtiyacımız olduğu zaman da. Ee, makas ha, yine de alsam mı makas? Alacağım abi. Makas almaya bile malzeme biriktiremiyoruz. Bir de o kadar akıllılar ki arkadaşlar. Tam zamanında birazdan kendine gelmiş gibi yapıyor. Ya şu adamların bence bu kadar uzun süre e, fırında bekleyememesi gerekiyor arkadaşlar. Benim görüşüm. Yasak olması lazım yani. İnsanların e, oyun zevkine turp sıkmaya gerek yok. Bir süreden sonra hani A F K diye atıyor, atmasın abi. Fırından atsın bunları. Fırından uzaklaştırsın bunları. Çünkü bütün şeylerin sıkıntısı var arkadaşlar. Bed Wars'ların, Egg Wars'ların, bu gelip de generator'larda falan A F K kalmaya çalışan tiplerin.
Vaziyet alın, şimdi uçacağım.
Düştü mü lan eleman? Bana vurdu, düştü. Sadece tek amacı benim canımı eksiltmekmiş. Hop. Ha? İşte öyle blok trap yersin bebeğim de canımı erittiniz. Benim hedefim yeşil ama ya. Benim hedefim yeşil. Siz de mi hedef olmak istiyorsunuz? İlla abi bize hedef yap diyorlar. Yeşil olmasın illem de biz olalım hedef diyorlar da. Yok abi, ben yeşil hedef koydum. Çünkü ortayı da topladı. Ve aşırı sinirlerim bozdu o yeşil. Hem de iki kere. Benim iki kere sinirim bozarsa kırarım kardeşim. Hem de çok fena kırarım.
Yok ya.
Önce bir şöyle bir süz kartal gözlerinle, süper. Süper. Göremiyorlar beni.
Hayırdır hemşerim?
Gördü. Şu, şunu yap, şunu yap. Tamam, çık yukarıya.
Base'de bir çıkıp gitsinler. Şurayı bir açsana. Oğlum armut musunuz? Bu ne la? Bu ne la? Bedin yerine nokta. Sendin. Sendin sanki. Sanki sendin.
Biz burası gidelim ha.
Emin değilim ama. İntikam, intikam böyle bir şey işte. Şunları at. Oğlum git lan, başımın belası. Sarı sıradaki. Abi sıradaki target olmak için bu kadar çabalaman gerekmiyor ya. Tamam abi işte bu. Tamam bizim A F K'da çıkmış, uyanmış. Zırhım yokken mi yaptım ben bunları? Oy. E zırh yokken bunları yapan adam. Ey sarı, zırh olup bomba blok blok aldıktan sonra sana neler yapmaz. Hiç mi düşünmedin? Be hey insafsız sarı. Şöyle gidelim. Bizimki çok da güzel kaplıyor abi, helal olsun lan. Mükemmel bir kaplama yapıyor lan bizim takımdaki çocuk. Cam falan da koydu içeriye ha. Harbiden efsane bir bet koruması yapıyor. Şimdi sarı nerede abi? Sol oğlum burayı boşluk sandım gene ya. Bizimki.
Merhaba Mülayim abi.
Gidek mi lan sarıya? Canın az. Tamam sen topla dön. Topla dön. Ee, bunu kesebilir miyim ben? Keserim gibi. Aha canı da az kaldı. Tamam. Öldürmekten. Hayır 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 hayır.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Yo, yarım kalbim gitmiş sadece benim. Niye bütün canım bitmiş gibi davrandım ben? Arkadaş aslında bir taktik yapsam olmaz abi. Fena kaplamışlar. Bu iki bomba da lazım bana. Aa blok konmuyor buraya. Uy, fena kestik ikisini de. Şimdi yukarı çık. Hop. Ee, şu bir. Hop hop. Şu iki. Hepsinin canı az aslında. Hop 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 hop. Oğlum blok koymuştum ya. Hop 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 hop. Bir tane vurdum. O benden önce vurmuş oldu, öldük. Ya da sonra tamam. Blok sıkıştı sanırım. Çok fena kapladılar arkadaşlar. Şu yeşil blokları at ya şuraya. Hatta şurayı kapat da bu tarafa geçemesinler. Bizim T N T, cart curt tarzı şeylere ihtiyacımız var. Baltayı değil de kazmayı geliştirecektim. Neyse. Onu da geliştiririz. Kazmayı da geliştir. Ve hani bayağı bir T N T arkadaşlar. Böyle bir iki tane T N T ile olacak iş değil o. O yüzden şimdi bu T N T'yi buraya koyuyorum, götürmüyorum. Gidiyorum bir malzeme falan topluyorum. Elmas falan da getirebilirim aslında base'e. Şuradan yolda mı yapsam? Ortadan emerald falan da toplayabiliriz aslında. Bak takımımda o A F K kalan haricinde bir sıkıntı göremedim. Oy beş tane güzel. Fırın geliştiririm. O e, A F K kalan da herhalde oyun attı mı ne yaptı? Yo. Ya da herhalde şey lavaboya falan gitti geldi herhalde, anlamadım. <laughs> Şimdi bununla fırın geliştireyim arkadaşlar. Yalnız gençler suda mı koyacaksın? Bence suya kadar gerek yok ya. Ay shift'le bekleyecektim. Zaten gelmiyormuş. Fırın bir tane de Peki lan.
Ne oluyor öyle?
Ha robot. Demir biriktiriyoruz. Şeyi anladınız.
Altın biriktiriyoruz abi. Altı oldu. Ver abi, iki tane T N T yaparım gibi ya. Birazcık müsaade etseniz iki T N T, bir tane fireball. Ben onlara girer kırarım kardeşim. İnşallah. Çünkü iki kişi mi kaldılar? Yok, daha yeni spawn olacak biri. Üç kişilermiş aslında. Aşırı kalabalık da değiller. Şuradan birileri mi geliyor bize?
Benim benim yabancı değil benim ya.
Yok abi, bizimki geliyor gidiyor. Arkadaşlar bir fireball daha alacağım. Tamam. Abi gittim mi tam gitmek lazım. Bunu siz benden daha iyi bilirsiniz. Gittim mi harbiden öttürmeye gitmek lazım. Ötüm ötüm hem de. Ee, şu tarafa gitsem. Yolumuz çok kötü ya. Oo sarılar hoş geldiniz. Ee, ink yazalım da arkadaşlar. Tanesi buradan gelmeye çalışıyor bak. Bak cücük Ramazan'a bak, cücük Ramazan'a. Dokunamadı bile. Bizimkiler bir tanesi eksik. Halledersiniz lan. Blue'ya bak. Yalnız var ya, Blue da gelişiyor bu arada. Blue Yellow'a mı gitti? Yok abi bize geliyor. Bana geliyor daha doğrusu. Direkt, direkt bana geliyor.
Nope.
Abi Blue, onlar da gelişiyor ya. Blue çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Hiç, hiç ses sedasız böyle obsidyen bile olmuş olabilirler. Muhtemelen, hatta bence oldular. Biraz problemli. Önce şu sarıyı bir halledelim de inşallah Allah'ın izniyle. Abi bombamı kullanmak istemiyorum.
Nope.
La düş artık lan. Hah. Bombalarımı kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Fireball jump falan olayına girmek istemiyorum. Bir tarafı zayıflatacağız. Bir tarafı zayıflatacağız. Şu bir zayıflatma. Şu iki zayıflatma. Şu üçüncü. Şu dördüncü. Tamam. Yes. Şu bir. Ay onu da keseydim iki can lan. Bir tanesi de kendi düştü kili bana saydı. Yellow'u komple bitirmiş oluyordum tek girişte. Efsane olacaktı. Bunun shorts videolarını falan atıyorum ya arkadaşlar. Böyle makro falan diyen var. Tanımayan oluyor beni. Benim bunların karşısına kadar durduğumu, ne kadar saçma bulduğumu, hiçbir zaman kesinlikle yapmadığımı bilmiyorlar. Adam bana makro diyor. Bir tanesi de diyor ki karşıdakiler bot mu? Oğlum bir karar verin. Biri diyor iyi oynuyorsun demek istiyor. Biri diyor kötü oynuyorsun. Yani karşıdakiler kötü. Bir karar verin da. Abi şimdi şöyle biraz çekil. Şöyle yap yolu. Şuradan zıpla. Hop bir tane yapıştır. Hop. Çevir oradan. E ne yapacaksın şimdi? Naneyi yedin. Şimdi sen naneyi yemedin. Hmm, yellow bitmiş bu arada. Hop bir dinik. Cup bir dinik kardeşim. Bizim beş yüz küsür bölüm Bed Wars çektiğimizi millet ne bilsin abi. Siz söyleyeceksiniz işte. <laughs> Şimdi şöyle gidelim abi. Ee, sadece iki tane mi yer var ya? Arkadaşlar şöyle bir şey yapsak. Bizimkiler bu sırada savunabilir mi? Şundan şu tarafa gidip. Vay be yeşil. Oha oğlum beş tane final kill'im varmış, çok iyi. Bir aralar arkadaşlar kaç taneydi ya? Bu on altı tane takım varsa dört yüz on iki, dokuz final kill falan mı? on mu? Ve bir iki tanesini biz alamamıştık. Mükemmel oyuna yakındı yani.
Ee, şöyle. Hadi iki tane altın elma invis. Buradan gidiş var mı oraya? Var lan, oha. Çok iyi. Vallahi hiç sanmıyordum. O Blue da iyi kaplamış. Blue var ya, obsidian olmuş olabilir. İnşallah olmamıştır ama olduklarını düşünüyorum.
Aman aman aman.
Yemin ediyorum var ya, gidiyordum. Gençler bak, harbi defans yapın, canınızı yerim. Çok özür dilerim. Base'i terk ettiğimi biliyorum. Bu bir hata. Bunun da farkındayım. T N T'm yok ya. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim.
Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Şu arkadaşı bir yolla, yollayalım. Bizimkiler... Hayır hayır. Bizimki yardım et. Ay üç emerald mı? Lan düşen heriften üç emerald bin tane de şey gelmiş. Yavaş kırma benim çok dikkatimi dağıtan bir şey ya. Aşırı dikkatim dağıldı yemin ediyorum. Oy bu ne lan? Çat çat. Çat. Çat çat çat. Çat. Çok iyi. Şu üç, şu dört. Arkadaşlar harika. Şimdi gireceğiz, bitireceğiz inşallah. Ee, şuna blok yine. Abi altıya şey almayacağım. Dur biraz daha biriktir. iki tane T N T ile gideceğim. Bizimki bir tane. Heh, alayım. Adamsın. iki T N T bir tane fireball. üç T N T'ymiş pardon. üç T N T çok iyi. Çok dikkatim dağılıyor hemen ya. Ne yapacağım şaşıyorum. Telaş yapıyorum halbuki. Ne gerek var? Sakin ol kardeşim, öyle değil mi? Diyorum ki aha oğlum trap oldu. Bir yerden gelecekler mi? Bir an önce kırayım mı? Bir yere mi saklanayım? Karar veremiyorum yani telaştan ziyade. Müthiş bir kararsızlık. Herifler üç kişi herhalde bu arada.
Sen neye baktın ki?
Ee, hop. Tamam. Buradan hemen yukarı çıkacaksın. Dostum bu arada hata ediyorsun.
Oha!
Tamam. Bizimki girdi. Bizimki. Kır bak. Kıramazsan T N T bırakacağım. Golem bıraktı. Arkadaşlar ben oyalıyorum. Bizimki yaparsın. Şu bir. Kıramadı ya bizimki. İnşallah cam yoktur. Şu iki. Şu üç. Hadi oğlum bunun açılacak gibi. Yes. Yes be, işte bu. üç, iki, iki bile olmuyormuş abi. Üçüncü T N T'yi iki almışız. İşte bu. İşte bu. Abi muhteşem bir yatak kaplama bizim takımdan. Şu olaya bir bakar mısınız arkadaşlar ya? <laughs> Yalnız şey anlamayın, sadece yümün değil, içinde endstone'dan tuş.
Ne?
Tuş. <laughs> Endstone'dan tut. E, cama kadar her şey, her türlü koruma, üstünde merdiven bile var ya. Bir de su mu bırakacaksın? Ne yapıyorsun oğlum? Senin ben canını yerim ya. Sen kimsen adamsın oğlum ya. Muhteşem bir yatak kaplama. Harbiden güzel koruma. Her şey düşünülerek yapılmış. Bir tane daha gitti. Kaldı iki. Ben bundan direkt base'e gideyim abi. Ee, bir kaldı. Tamam. Bunu da al herife hediye olsun abi. Elmassız gitmeyelim. Diğeri de base bir tane düştü. Bizimkini düşürdüğüne göre bizimki kendi düşmüş ama. Kendi düşmüş, ağlamadı çünkü, oradan anladım. Burada bir isim görüyorum ama köylü mü bilmiyorum.
Merhaba Mülayim abi.
Bizimkiymiş. Ee, arkadaşlar yine de ben şöyle bir şey yapacağım. Çıt çıt yapacağım. Base'ime. Bir tane de bomba alayım dur. İşime yarayabilir. Çat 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 çat. üçü alırım direkt. Ortaya gidelim de yerini tespit edelim ya, yürüyün. Sıkıntı abi bu. Hayatta kalanlar sıkıntı. Gidip kırabilir. Trap geliştirdim. Aa buradaymış eleman. Yahu canınızı yediklerim. Abinize salın onu ya. Ee, bu şekilde base'e gidemezsin ki. Düştü. G G. G G. Kaç kill aldım lan ben? Oha on yedi kill'le lideriz abi. beşi altısı final kill. on iki kill alabiliyoruz final kill sanırım. Al, yarısını almışız. Mükemmel oyunun yarısı yani. Mükemmele bir tık yakın. yüz on dokuz yıldız olmuşuz bu arada. Abi çok iyi değil mi ya? yüz on dokuz yıldızız. Mükemmel arkadaşlar. yüz yirmi yıldıza doğru adım adım ilerliyoruz. Dostlar çok keyifli bir dörtlü oyundu. Bu arada kameram yine abuk subuk dönmüş. Yapacak bir şey yok. Çok keyifli bir oyundu. Aşırı keyif aldım gerçekten. Çünkü takımım defans konusunu en azından bana bırakmadı. Kendileri yaptı ve takımıma kafam olarak güvendiğim için, base'im sağlam dediğim için de nispeten daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'ların devamının gelmesi istiyorsanız ve dörtlü Bedwars'lardan keyif alıyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.